Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim ve bugün yanımda Mehmet Ali var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün e, Minecraft'ta en son sürümde, yani bir nokta sekiz nokta dokuzda e, portlu server kur-, kurulumunu göstereceğiz. Daha önceden videolar vardı fakat bir nokta sekiz nokta dokuzda server dosyaları e, yüklenmesi için değişik bir şey yapmanız lazım. Ben dedim tekrar bu video çekimi, e, yanımda da Mehmet Ali bana eşlik edecek.
Evet, başla o zaman.
Şimdi Minecraft bir nokta sekiz nokta dokuz jar'ı zaten indiriyoruz. Ben bunun linkini yine aşağı koyarım. Şimdi direkt buraya C M D yazıyoruz. Başlata girip C M D yazıyoruz, tıklıyoruz. X P olanlar buraya geliyor. Çalıştır yazıyor. Ona tıklıyor. Oraya C M D yazıyor. Tamam diyor. Yine aynı yer açılıyor. Onu yapmayı düşünüyorsunuz. Ee, Windows R tuşuna basınca da çalıştırılıyor. Yani Windows'un tuşu var. Bir de R basınca açılıyor. Şimdi buraya ipconfig yazıyoruz. Burada işte I P v dört adresi ve alt ağ maskesi falan filan çıktı. Şimdi herhangi bir internet tarayıcısına giriyoruz. Bu fa-, hiç fark etmez. Şimdi bize varsayılan ağ geçidi lazım. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta bir. Bu sizde farklı olabilir. Ben buraya bunu yazıyorum. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta bir. sıfır nokta bir yazamadık. A, sıfır nokta evet. Bu size değişebilir. Benim ee, modem Netmaster olduğu için böyle bir ekran çıktı. Kullanıcı adı ve parolayı. E, büyük ihtimal bende kullanıcı adı admin, parola da admin. Sizde admin admin olmazsa admin password'tur. Değişiklik gösterebilir. Buradan giriş diyoruz. Bunu gelişmiş ayarlayalım. Şifreyi görseniz de bir şey olmaz zaten. Buradan gelişmişe tıklıyoruz. Buradan da yönlendirme tıklıyoruz. İngilizce olanlar için de yukarıdan Advanced, oradan Forwarding. Yönlendirme tıklıyoruz. Şimdi e, bu menüler farklı olabilir sizde. Ben I P, bende böyle I P v dört yarat diyor. Buradan I P v dört yarat'a tıklıyorum. Sizde öyle bir şey olmayabilir. Şimdi local I P diyor ya. Buraya I P v dört adresini yazıyorsunuz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta on. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta on. Başlangıç portuna iki beş beş altı beş, bitiş portuna da iki beş beş altı beş. Şu harici I P, harici başlangıç portunu hiç bilmiyorum çünkü daha önceki modemde bunlar yoktu. Onları boş bırakacağım. Sizde varsa boş bırakın, yoksa zaten bir şey yapmaya gerek yok. Protokole her ikisi diyorsunuz. Açıklamayı da yapmaya gerek yok. Minecraft server yapalım. Minecraft server yazılmıyor daha. Minecraft yazılmıyor. Etkin açık yapıyoruz. Uygula diyoruz. Evet, şu anda port açık. Şimdi port açtıktan sonra bu Minecraft jar dosyalarını, yani server dosyalarını yüklemeye göstereyim. Buraya yine bir klasör oluşturuyoruz. Minecraft Minecraft server diye. Buna bunu içine atıyorsunuz. Bu jar dosyasını nerede çalıştırırsanız server dosyaları oraya yüklenir. Şimdi bunu açıyoruz. Açılacak inşallah. Evet. Şimdi logs diye bir klasör oluşturdu buraya. Daha oluşturacak. Ya, açıldı, kapandı. Şimdi server'la eyvallah. Normalde buraya daha fazla dosya oluşturması lazım. Server properties falan filan, ne bileyim whitelist falan oluşturması lazım. Onun için bu değil. E O L'ya giriyoruz. Burada E O L false, bunu true yapıyoruz. True yazdım. True'ya yapıyoruz. Kaydet diyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Bu arada bu serverda e, hapishaneden kaçış için kuruyoruz. E, Mehmet Ali ile birlikte ona da başlamayı düşünüyoruz. Fakat Mehmet Ali Minecraft sıkıntı veriyor. Sen onu araştırıyor musun Mehmet Ali?
Araştırıyorum. Şu an araştırıyorum. Sen devam et yani.
Tamam, o araştırıyor. Şimdi burada yükleme başladı gördüğünüz gibi whitelist, ops, one place falan filan filan filan. Burada yüklüyor işte yirmi bir, yirmi dört. Bu yüze kadar bekleyeceğiz. O yüze kadar beklerken ben bunu anlatayım size. Şimdi burada World Data. Bu sizin oynayacağınız map. Buraya e, biz buraya hapishaneden kaçış map'ini atacağız ve oynayacağız. Buna type is JSON. Buna e, birlikte aç diyerek, birlikte aç yokmuş, direkt aç diyerek metin belgesini açıyorsunuz ve buraya banlı I P'leri e, yazıyorsunuz. O banlı I P sizin serverınıza giremiyor. Banned Players'ta bu da şey oluyor. E, hani ne bileyim skinler oluyor Minecraft'ta, ne bileyim işte e, şu an aklıma ad gelmedi işte. Oyundaki adını buraya yazıyorsunuz. O da e, o adla giremiyor fakat farklı bir adla girebiliyor. Banned I P'si yazmak daha e, sağlıklı. Daha adamın I P'sini nereden bulacaksın işte. O da var. Şimdi Ops var burada. Bu da Minecraft'ın adminleri. Yani işte ne bileyim game mode verebilir, game mode alabilir falan filan. Bunu bilmiyorum. Bu yeni geldi herhalde. Bunu bilmiyorum. Whitelist'te server'ınıza sadece bu, bu kişiler girebilir. Yani buraya yazdığınız kişiler sadece server'ınıza girebilir. Bakayım, o bitti mi? Bitti. Şimdi bu done yazısını görünce buraya stop yazıyorsunuz. Bir de eğer whitelist'te yaptığınız zaman server properties'ten whitelist'i açacaksınız. Onu da göstereceğim. Şimdi bu bitti. Buna açıyoruz. Şimdi e, allow nedir bunu bilmiyorum. <laughs> e, level name sizin oynayacağınız map'in adı, bakın şurada world dedik ya. World, world, world.
Şimdi sözünü kesiyorum. Allow nedir? Ee, oyundaki Nether var ya.
Evet.
Onun açık veya kapalı olması.
Hayır. Bak bir dakika.
Tabii canım.
Bir dakika. Ee, öyle mi?
Öyle öyle.
Sanki fa- farklı bir Nether vardı da. Aynen, doğru doğru, tamam, evet evet.
Oğlum biz, biz eski toprağız. Sen bize mi öğret?
Doğru doğru.
<laughs>
Evet. Evet, e, bu Nether açık mı kapalı mı onu ayarlıyorsunuz. Açık kalsın. Ondan sonra yani server porta iki beş beş altı beş yazıyorsunuz. Bu Minecraft'ın portu dedik zaten. E, server I P'ye de şunu yazıyorsunuz. E, yazdık ya, e, I P v dört adresini yazıyorsunuz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta on yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta on yazıyorsunuz. Yok, level C'de yazmışım. <laughs> Burayı değil. Server I P'ye yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta on yazdıktan sonra ee, ondan sonra ben şu şeyleri tanıtmaya başladım. Mod de hani Minecraft'ın yani serverlarında altta bir şey çıkıyor ya, ne bileyim V I P'ler on T L falan filan. Bu odur. Ben oraya yazacağım ki hapisten kaçış. Ve yok yok, bu Minecraft'ın şeyi herhalde. Server'ın adı mı? Bilmiyorum ki.
Söyle bakayım neymiş o?
Mod D yazıyor burada.
Mod D.
Server'ın adı da alttaki şey de olabilir. Yani ikisinden biridir. Spawn Monster zaten canavarları da olsun mu da olmasın. Max Players kaç kişi, en fazla kaç kişi girebilir? Game Mode işte bunu biliyorsunuz. Survival, Hardcore falan, Hardcore falan filan. Difficult bu da zorluk işte. Kolay, zor, ne bileyim. E, normal falan. P V P arkadaşlarınıza vurabilme. E, ben bunu true kalsın. Belki hapisten kaçışta bir şey çıkar. Online mod eğer Minecraft'ınız crackliyse, yani crackliyse dedim orijinal değilse buraya true e, yaparsanız girebilirsiniz. Benimki orijinal değil, Team Extreme olduğu için ben buraya false yapıyorum. E, Spawn Animals zaten e, canavarlarda olsun. Ha, whitelist'te buraya whitelist'te yazdığınız kişiler mi girebilsin diye soruyor. Yani ben buraya yazdım ki Mehmet Ali Yazıcı. Eğer bunu buradan true yapmazsam bir şey değişmez. True yaparsam sadece o girebilir. Max build height'te en fazla kaçıncı lan dur. En fazla kaçıncı yüksekliğe blok e, koyulabilsin. iki yüz elli altı bu şeydir, sabittir. Sabit dediğim şeydir bu. E, neydir? Kelime bulamadım. Ha, orijinali budur. Bunu değiştirebilirsiniz. Azaltıp yükseltebilirsiniz. Ha, level name. Bu levelin adı işte burada. Onu dedik zaten. Başka söylemediğim kalmadı herhalde. Server port yaptık. Enable level seed, force game mode server falan filan. Tamam, bu kadar. Burayı kapatıyoruz ve kaydet diyoruz. Bu kadar. Şimdi serverımız hazır. Şimdi bizim server ha bir nokta sekiz nokta dokuz. Bunu oyunlara tıklayalım. Buradan Minecraft'ı açalım. Size tabi oyunlar var mı bilmiyorum. Minecraft'ı açıyoruz. Bu burada ne açık? Ha. Bu burada tamam etkin diyor zaten. Kapatıyoruz bunu. Bunu da aşağı indiriyoruz ve Minecraft'tan açılmasını bekliyoruz. Serverımızı test edeceğiz. Şimdi bir nokta sekiz nokta dokuz yapmıştık. İnşallah sekiz nokta dokuz vardır ki bir daha indirmekle uğraşmayalım. Play diyelim. İndirmekle uğraşırız, tamam. Ben burada video durdurayım çünkü download edecek. Dur, edecek mi? Bakalım.
Downloading bir nokta sekiz nokta dokuz jar diyor ama. Ben durdurayım. Oyun açılınca tekrar geri geliriz. Şuradan pause diyelim. Devam ediyor muyuz? Bakayım. Devam ediyor muyuz? Göremiyorum şu anda. Lan dur. Ha, devam ediyoruz. Çok kısa bir sürede indi. Zaten dakikalardan görebileceksiniz. Bunun açılmasını bekliyorum. Şunu aşağı indireyim de gözükmesin. Tam ekran yaptı ya. Bir dakika, şunu ayarlarım ben. Ayarlayırım. Tam ekran değil de. Ee, tam ekranı kapatalım da siz de görün. Evet. Şimdi buradan tamam diyelim. Buradan çok oyuncuda tıklıyoruz ve buradan doğrudan bağlanıyoruz. Bizim I P adresimizden yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta on dedim. Sunucuya katıl diyoruz. Enter, enter oluyormuş. Sunucuya bağlanıyor diyor. Niye almadı? JavaNet Connect Refused No Future Information falan filan dedi. Bir dakika. Ben bulacağım onu. sıfır nokta bir yazınca oluyor mu? O zaman hiç olmadı. Durdurayım lan ben burada, dur. Tekrar devam ediyoruz inşallah. Evet. Çok saçma bir şey yapmışım. Ben bu server dosyasını açmayı unutmuşum. Ee, bu server dosyasını açmazsanız giremezsiniz. Bak kapatıyorum. Doğrudan bağlan diyorum. Sunucuya katılıyorum. Girmiyor. Bunu açıyorum. Biraz araştırdım internetten de dedim acaba I P'yi mi, mi yanlış yazdım? Ona da baktım. Onu da doğru yazmışım. Sonradan aklıma geldi benim bunu açmadım. Bunu server açık durması için bunun arka planda çalışması lazım. Bakın şu an açık. Ee, bakın. Preference olanlarına diyor. Şu done dediğiniz zaman server açıktır. Buradan doğrudan bağlan diyorsunuz. I P yazıyorsunuz. Sunucuya katıl diyorsunuz. Giriş yapıyorlar ve keyfinize bakıyorsunuz. Şu an kasma var. Ha, bir yavaş yavaş düzelecek o. Evet. Bu kadar. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.